Yaşasın. Hmm.
Papa! Papa!
Aa, merhaba dede.
Merhaba evlat.
O elindekiler ne dede?
Oo, bu mu? Armağan çuvalım evlat.
Aa, armağan çuvalı mı? İçinde ne var dede?
İçinde bütün sevdiklerime yılbaşında vereceğim armağanlarım var Papa.
Yılbaşında mı?
Evet evlat, bu akşam hava kararınca yeni yıla giriyoruz.
Ha?
Yeni yılın ilk gecesini hep beraber yılbaşı olarak kutlarız Pepee.
Ay.
Ve bu kutlama sırasında da herkes birbirine mutlu edecek armağanlar verir. Yeni yılın iyi geçmesi için güzel dileklerde bulunur.
Evet, annem de söylemişti. Şimdi hatırladım. Yeni yıl için salonu süslemiştik. Siz de odanızı süsleyin demişti.
Evet, evlerimizi süsleriz yılbaşında.
Ay dede, ben daha kimseye armağan hazırlamadım. Oda filan da süslemedim.
Akşama kadar süslersin Papa. Armağan da hazırlarsın. Bir şeye ihtiyacın olursa haber ver, olur mu?
Tamam dede. <laughs> Hmm. Hmm.
Düşyeri T V'yi hiç izledin mi? Düşyeri app'i indir, Pepee'nin hiçbir yerde olmayan yepyeni bölümlerini izle.
Merhaba Pepee.
Merhaba Şişu.
Ne yapıyorsun Pepee?
Düşünüyorum Şişu.
Ha, düşünüyorsun, anladım. Çok güzel. Peki ama ne düşünüyorsun Pepee?
Yeni yıl geliyor ya bu akşam.
Ha, evet.
Hani yeni yılda evimizi odamızı süsleyip sevdiklerimize armağan veriliyormuş ya.
Evet canım. Mutlu olduğumuz günlerde birbirimize mutluluğumuzu sevgi ve armağan vererek gösteririz. Sadece yılbaşında değil, doğum günlerimizde de.
Aa evet Şişu. Ben de sevdiklerime ne armağan etsem diye düşünüyorum.
Hmm, anladım.
Hmm. Hmm, neyse bulurum herhalde. Şimdi canım oyun oynamak istiyor. <laughs> Ay ama kimle oynasam ki?
Ha, bebe nerede? Bebeyle oynayabilirsin.
Yok, ben bugün Şila ile oynamak istiyorum.
Ta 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 tam.
Aa, aa Şila.
Ben de seninle oynamaya gelmiştim Pepee.
Aa çok mutlu oldum. Yaşasın. <laughs>
Evet, ne oynuyoruz?
Hmm, bilmem ki. Kule yapmaca oynayalım mı?
Yok, ben kule yapmaca oynamak istemiyorum.
Aa.
Hı?
Hmm.
Doktorculuk oynayalım mı?
Ben de doktorculuk oynamak istemiyorum.
Hmm, o zaman ne oynasak ki?
Hmm.
İyicikle oynayalım.
Canım ayıcıkla oynamak istemiyor.
E ama onu istemiyorsun, bunu istemiyorsun. Ne oynayacağız peki?
Bilmiyorum.
Ben de oynamıyorum o zaman.
Oynamazsan oynama.
Sen oynamazsan oynama.
Böyle canımız sıkkın sıkkın oturalım o zaman.
Otururum oturmam. Sana ne?
Çocuklar, bence biraz daha düşünürseniz mutlaka oynayacak güzel bir oyun bulursunuz.
Bulamadık şu şu.
Evet, bulamadık işte.
Pepee ile Şila oyun bulamadılar. Biraz daha düşünseler kesin bulurlar. Örneğin yeni yıl geliyor yakınlarda. Yeni yılla ilgili bir oyun bulsalar. Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Ne, ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Ne, ne olabilir? Pepee ile Şila oyun bulamadılar. Biraz daha düşünseler kesin bulurlar. Örneğin yeni yıl geliyor yakınlarda. Yeni yılla ilgili bir oyun bulsalar. Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Ne, ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Ne, ne olabilir?
Yeni yılla ilgili bir oyun bulalım ama ne olabilir ki?
Evet, şarkıda da zaten ne olabilir diyordu Şuşu.
Hadi biraz düşünelim Şila.
Tamam, düşünelim.
Hmm. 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 Hı. Hmm. Hmm. Ha? Hmm. Of of of, bulamadım ben. Sen buldun mu Şila?
Ben de bulamadım.
Peki size biraz daha yardımcı olmamı ister misiniz?
Evet Şuşu.
Evet Şuşu, lütfen yardım et çünkü oyun bulamıyoruz.
Pepee ile Şila oyun bulabilirler. Örneğin güzel resimler çizebilirler. Resimleri sevdikleri için boyayıp yeni yılda armağan da edebilirler. Ne güzel olur, ne güzel olur, ne güzel olur, ne ne güzel olur, ne güzel olur, ne güzel olur, ne güzel olur, ne ne güzel olur. Pepee ile Şila oyun bulabilirler. Örneğin güzel resimler çizebilirler. Resimleri sevdikleri için boyayıp Yeni yılda armağan da edebilirler. Ne güzel olur, ne güzel olur, ne güzel olur, ne ne güzel olur, ne güzel olur, ne güzel olur, ne güzel olur, ne ne güzel olur. <laughs> Harikasınız çocuklar.
Çok teşekkür ederiz Şişu.
Evet, böylece ne oynayabileceğimizi de bulduk.
Hmm. Hadi gel Şila, şuradan kalemlerimi alalım.
Tamam.
İşte bunlar da kağıtlarımız.
Harika. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Ben önce anneme bir resim çizeceğim.
Tamam, ben de annemi çizeceğim.
<laughs> Harikasınız. <laughs>
<laughs> Ay. Hmm. Aha.
Hmm.
Ha, işte benimkisi bitti.
Dur Pepee, benimkisi de bitiyor.
Tamam, bekliyorum.
İşte benimkisi de bitti.
Gel şuraya yapıştıralım.
Çok güzel yapmışsın Pepee. Balonlarına bayıldım.
Hmm, senin de çiçeklerin çok güzel olmuş.
Yaşasın, annemler çok sevinecek. Şimdi kime?
Ben babama yapacağım.
Tamam, ben de babama güzel bir resim yapacağım o zaman.
Hadi başlayalım. <laughs> Hı?
Hı. <laughs> Harika. Ben bitirdim.
Ben de bitirdim.
Babana ne kadar benzetmişsin Pepee.
Seninki de benzemiş Şila.
Buraya asıyorum bunu da.
Ben de astım. <laughs>
Şimdi de Eke'ye resim çizeceğim.
Aa, ben de güzel kardeşim bebeğe bir resim çizeceğim. <laughs> Uy, benim güzel kardeşim çok beğenecek bu resmi.
Eke de çok beğenecek.
Uy, Eke çok komik görünüyor Şila.
<laughs> Evet, saçları komik oldu biraz.
Hadi bunu da asalım.
Asalım. Şimdi de dedem ve nenem için bir resim çizelim.
Tamam, olur. <laughs> Hmm. İşte dedem, nenem ve ben.
Burada da nenem, dedem ve ben.
Ha, harika olmuş.
Seninki de harika olmuş.
Hmm. Bunu da buraya asalım.
Hepsi çok güzel oldu.
Hadi şimdi odamızı bir güzel süsleyelim Şila.
Aa tamam, hadi süsleyelim.
Ay çok güzel oldu Şila.
Evet, çok güzel oldu.
Aa, ne yapıyorsunuz siz?
<laughs>
Aa, odamız ne kadar güzel olmuş.
Evet bebe bak Şila'yla süsledik odamızı.
Biz de annemle salonu süsledik.
Beğendin mi gerçekten bebe?
Evet, çok güzel olmuş, çok. Bakın ben herkese armağan olarak bu resmi çizdim. Mutlu kocaman ailemiz.
Aa,
Ne oldu Pepee? Şila?
bak biz de bu resimleri çizdik.
Hay, çok komik olmuş. <laughs> Ha, ben de oradayım. Çok güzelmiş.
Hepimiz resim çizmişiz.
<laughs> Yaşasın yeni yıl.
Yeni yıla bayılırım.
Üçünüzün de çizdiği resimler harika çocuklar. Aferin size, aferin. <laughs>
Hmm. Liko neredesin? Of, nereye kayboldun Liko? Aa, merhaba arkadaşlar. Merhaba Leli. Sizi gördüğüme çok sevindim. Biz de. Yeni bir oyun oynayalım diye Liko'yu arıyorum ama bulamıyorum. Siz Liko'yu gördünüz mü? Nerede olduğunu biliyor musunuz? Evet. Aa, sahi mi?
Benim aradım Leli.
Anne ay! Liko aşk olsun ya. Yine mi?
<laughs> Yine korkuttum seni. Merhaba Leli.
Merhaba Liko.
Hoş geldin demek yok mu?
Derdim ama hiç de hoş gelmedi. Yine çok korkuttun beni.
<laughs> Tamam tamam kızma. Aa, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi Leli asma suratını. Ben sana neye neye geleceğini biliyorum.
Ne iyi gelecekmiş ha?
Ne iyi gelecek biliyor musun? Biraz sallamak, biraz çalkalamak.
Salla çalkala dansımız yaşasın.
Ben demedim mi bak? Şimdiden yüzün güldü bile.
Salla çalkala dansına bayılırım.
Hadi arkadaşlar hep beraber kalkın ayağa. Oturmak yok hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Aha, harikaydı.
Dans etmeye bayılıyorum.
Ben de.
Lili bugün ne oynayacağız acaba?
Ay bilmiyorum Liko. Kılavuz hala ortalarda yok.
Demek ki hala uyuyor.
Bugün ne oynayacağımızı ben de çok merak ediyorum.
Ay ben de ben de.
Ya siz arkadaşlar, siz de ne oynayacağımızı merak ediyor musunuz?
O zaman kılavuzu uyandıralım.
Hadi oturmak yok. Kılavuzu uyandırma şarkımızı söyleyelim.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Aa, merhaba arkadaşlar. Lili ve Liko beni mi çağırdı? Aa güzel, hemen gidelim o zaman. Buralardan biri beni çağırdı galiba.
Yaşasın, kılavuz geldi, kılavuz geldi.
Merhaba kılavuz.
Merhaba Leli, merhaba Liko.
Hadi kılavuz bugünkü oyunumuzu söyle. Hadi hadi hadi.
Tamam, bakalım bakalım bugünkü oyunumuz neymiş? Oyun seçimi başlıyor. Ve işte bugünkü oyunumuz...
Nedir bu kılavuz?
Hangi nesne hangi mevsimde oyunu?
Hangi nesne hangi mevsimde oyunu mu?
Evet.
Nasıl oynanıyor kılavuz?
Şimdi bir yılda dört mevsim var. Öyle değil mi çocuklar? Harikasınız. Peki hangileri bunlar? Kim söylemek ister?
Ben ben ben.
Ben, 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 ben.
Arkadaşlarımızdan biri söylesin, olur mu?
Olur.
Tamam.
Arkadaşlar, dört mevsimin adını bize sayabilir misiniz?
Tabii sayarım. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Harikasınız. Arkadaşlara kocaman bir alkış. Harikasınız. Doğru. Yaşayın çocuklar. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Bildiniz. Şimdi oyunu anlatıyorum. Hep birlikte labirente gideceğiz. Orada size mevsimleri anlatan panolar bekliyor. Siz o panolara bakıp önünde duran üç resimden o resimle ilgili olanını bulup yapıştıracaksınız.
Ay çok heyecanlı.
Oynamak için sabırsızlanıyorum.
Tabii bu sırada kum saati işleyecek. Yani yine zamanla yarışacaksınız, anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Tüm resimleri doğru yapıştırdığınızda labirentin sonundaki dört mevsim lambası teker teker yanacak.
Dört mevsim lambası mı?
Evet Leli. İlkbahar lambası yeşil, yaz lambası sarı, sonbahar lambası mavi ve kış lambası beyaz. Dördü de peş peşe yandığında oyunu tamamlamışsınız demektir. Nasıl, hangi mevsimdeyiz oyununu sevdiniz mi?
Haha, bayıldım.
Harika bir
Peki ya siz arkadaşlar? Siz de sevdiniz mi? <laughs> Harika o zaman. Hazırsanız haydi labirente.
Yaşasın.
Yaşasın.
Ve beş, dört, üç, iki, bir, başla.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Kum saati akıyor.
Sen bu tarafa koş Liko. Ben de bu tarafa gideyim.
Tamam Lili, başarılar.
Aa, işte bir pano. Acaba bu hangi mevsim? Rüzgar esiyor, yağmur yağıyor, yapraklar dökülüyor. Siz bu mevsimin hangi mevsim olduğunu anladınız mı arkadaşlar? Peki hangi mevsim? Sonbahar. Ha, doğru. Bu sonbahar mevsimi. Yaşasın. Yaşasın. Şimdi hangisi sonbahara uygun acaba? Top mu? Kayık mı? Şemsiye mi? Ay, çok heyecanlandım ya. Ne dersiniz arkadaşlar? Hangisi sonbaharda kullanılan bir nesnedir sizce? Şemsiye. Aha, tabii ki şemsiye. Sonbaharda yağmur yağar ve şemsiye bizi ıslanmaktan korur. Öyle değil mi arkadaşlar?
Harikasın Leli, ilkini buldunuz.
Yaşasın, yaşasın sonbahar. Liko ne yaptı acaba?
He, lapa lapa kar yağdığına göre bu... Ben söylemeyeyim, siz söyleyin, hangi mevsim arkadaşlar? Kış mevsimi, doğru. Peki şu nesnelere bakalım. Terlik, karpuz ve kardan adam. Hmm. Peki kışın karpuz olur mu sizce? Peki terlik giyilir mi? Peki kardan adam yapılır mı? Evet. Yaşasın, bulduk işte. Kış ve kardan adam. Yaşasın kardan adam. İşte bu kadar. Ay, Lili ne yaptı acaba arkadaşlar?
Hmm, ne kadar da güzel bir resim. Her yer yemyeşil, kelebekler uçuşuyor. Bu hangi mevsim ben biliyorum. Peki ya siz? Siz bulabildiniz mi bu resimdeki hangi mevsim? İlkbahar! Evet, çok yaşayın. İlkbahar değil mi kılavuz?
Evet Leli, bu doğru. Bu resim bir ilkbahar resmi.
İlkbahara bayılırım. Hmm, nesnelerimize bakalım. İlkbaharda eldiven takılır mı? Hayır. Doğru, takılmaz. Peki kızakla kayılır mı? Hayır. Peki her yerde çiçekler açar mı? Evet. Doğru. İlkbaharda her yer Çiçek açar.
Leli'ye çok az zaman kaldı.
Ay geliyorum Liko, neredesin?
Buradayım Leli, gel.
Ben iki mevsimi buldum.
Ben de bir tane buldum. O zaman bu sonuncusu.
Hadi çocuklar. on dört, on üç, on iki, on bir.
Zamanımız bitiyor. Ben sonbahar ve ilkbaharı buldum.
Ben de kışı. Geriye tek mevsim kalıyor.
on,
Üç deyince son mevsimimizin adını hep beraber söyleyelim mi arkadaşlar?
dokuz,
Bir, iki, üç, yaz.
Bir, iki, üç.
sekiz,
Ve sıcak yaz günlerinde yemeği en sevdiğimiz şey nedir Lili?
yedi,
Ay nedir ki?
altı, beş,
Resimlere bak.
Aa buldum, dondurma.
Koş Lili koş. Bakalım dört mevsim lambaları yanacak mı?
Geliyorum.
Sarı yandı.
dört,
Yeşil de yandı. Ay.
üç,
Mavi de yandı. Ay bir tane kaldı. Hadi.
iki, bir.
Beyaz da yandı. Yaşasın.
Ha, başardık Lili.
Aha, yine son anda başardınız. Harikasınız.
Beraber başardık arkadaşlar.
Dört mevsimi bilmemiz ne güzel.
Hepiniz aferin, harikaydı.
Yaşasın.
O kadar mutluyum ki kılavuz.
Ben de ben de.
Harika, öyleyse bunu kutlayalım. Hep birlikte kutlama dansı yapalım.
Heyo, bu harika olur.
Bence de. Ama siz de bize katılın. Anlaştık mı arkadaşlar?
Hadi o zaman herkes dans edecek. Dans etmeyen kalmasın.
Kutlama dansı başlasın.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Dans etmeye bayılıyorum.
Ben de. Bir sonraki oyunumuzda yine gelin, olur mu?
Hoşçakalın arkadaşlar.
O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi.
Merhaba Cucu. Merhaba Cucu.
Merhaba çocuklar, ne güzel gülüyorsunuz.
<laughs> Birlikte top oynayacağız Cucu.
<laughs>
Hadi başlayalım. Ben atacağım, sen tutacaksın. Amacımız topu hiç düşürmemek olacak. Tamam. Tutamayan atana bir sayı verir. Tamam. Hop. Ha? Hop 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 hop.
Ha!
Ay tutamadım.
Ben de bir sayı alacağım. Aa! Ay tutamadım.
Bu sefer ben bir sayı aldım. <laughs>
İşte oldu Pan.
Karga ne yapıyorsun?
Kara karga topumuzu ver.
Sana hep söylüyorum bu karga çok yaramaz diye.
Yapıyor herhalde.
Yakalasanıza, yakalasanıza. <laughs> Yakalayamazlar ki. Yakalayamazlar ki.
Ah, of kafam. Hep karga yüzünden. Kara karga gelsin ben ona sorarım topumuzu almayı.
Gördün mü kara karganın yaptığını?
Gördüm canım.
Biz neyle oynayacağız şimdi?
Ne güzel eğleniyorduk.
Kara karga merhaba.
Merhaba Cücü. Aa, neredeler? Kovalamayı bıraktılar mı?
Evet kara karga. Niçin onlarla oynamak yerine topu alıp kaçtı? Onları çok üzdüğünün farkında değil misin?
Ne yapayım Cücü? Ben top oynamayı bir türlü beceremiyorum. Ama onları da üzmek istemezdim açıkçası.
O zaman birlikte oynayabileceğiniz güzel bir oyun bulabilirsin.
Tamam Cücü. Güzel bir oyun bulup kendimi affettireceğim. Ama ne oynayabiliriz ki?
Biraz düşünelim. Hmm, ha? <laughs> Buldum. Yaklaş kulağına söyleyeceğim.
Hmm, oo, çok güzel fikir Cücü. Hemen gidip çantamı alacağım. Guak, guak, guak. <laughs> Ta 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 tam. Şimdi sıkı durun. Sizlere çok güzel bir oyun.
Neden topumuzu aldın karga?
Konuşma onunla Pisi.
Ne güzel oynuyorduk.
Neden alacak? Bizi üzmek için.
Sizi üzmek istediğimi mi düşünüyorsunuz Pan?
Evet.
Siz çok eğleniyordunuz. Ben de sizinle oynamak ve eğlenmek istedim.
Bize katılabilirdin ama kara karga.
Ben sizin gibi oynamayı beceremediğim için başka bir oyun getirdim Guak.
Ben seninle oynamam.
Pan, baksana kara karga bizimle oyun oynamak istiyor.
Ama o bizim topumuzu aldı.
Sizinle oynayabilmek için Pan.
Kara karga, bizimle oynamak için topumuzu alıp kaçman doğru değildi.
Galiba haklısın Pisi. Sizi üzeceğini bilsem yapmazdım.
Ama üzülme. Biz seni çok seviyoruz ve seninle oyun oynamak istiyoruz.
Ama Pan istemiyor Guak.
Bir şartla oynarım seninle.
Nedir?
Topumuzu geri vereceksin.
Aa, vermedim mi? Tabii ki tabii ki al Pan, bak burada al.
Ne oynayacağız peki?
Elimde gördüğünüz heybede çalgılar var. Siz gözlerinizi bağlayacaksınız. Ben de tek tek çalgıları size çalacağım. Siz de onların hangi çalgı olduğunu bulacaksınız Guak.
Bilemezsek?
Cucu da bize hakem olsun, olur mu Cucu?
Elbette olurum.
Hakem ne demek Cucu?
Aranızda bir anlaşmazlık çıktığında karar vermesini ve bu anlaşmazlığı gidermesini istediğiniz kişidir hakem canım. Hakem fikrine ve bilgisine güvenilen kişidir ayrıca.
Aa, o zaman senin hakem olman harika Cucu.
Bence de.
Hadi başlayalım kara karga.
Alın bunları, gözlerinizi bağlayın o zaman.
Ay ben çok heyecanlandım.
Hmm. <laughs>
Neydi bu çalgının ismi?
Buldum. Buldum.
Söyle bakalım Pan Guak.
Flüt.
Şimdi ikinci çalgıya geçiyorum Gak.
Ay, çok değişik bir adı vardı.
Biliyorum.
Söyle bakalım Pisi.
Mızıka.
Doğru.
Yaşasın.
Şu anda eşit durumdasınız çocuklar. Sırada üçüncü çalgı var.
Hmm. Hmm. Ha? Hiç tanıdık gelmiyor ses.
Hmm, ksilofon mu acaba?
Ne yazık ki doğru değil Pisi.
Trompet mi?
Hayır canım.
Bilemedik kara karga.
Çok zor sordun kara karga.
Gözünüzü açıp ne olduğuna bakabilirsiniz Guak.
Aa, bu nedir kara karga?
Akordeon.
Ne diyorsun?
Akordeon Pan, akordeon.
Ben ilk defa akordeon görüyorum kara karga.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Her türlü ilginçlik sende var zaten kara karga.
Bize akordiyonu anlatır mısın?
Akordeon hem klavyesi hem de körüğü olan bir çalgıdır Guak.
Şurası piyanoya benziyor.
Doğru, oraya klavye deniyor işte. Bu da körük.
Peki nasıl çalınıyor?
İki elin hareketiyle çalınıyor Pan Guak.
Hadi hemen akordiyona hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim. <laughs> Akordeon. Hayatıma hoş geldin akordeon. <laughs> Hadi çal kara karga.
Ben bu akordiyona bayıldım. Ben de, ben de.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Ksilofona mı? Mızıkaya mı? Akordiyona mı? Evet doğru, akordiyona. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir akordeon çizin.
Düşyeri oyunu hala duymadın mı? Düşyeri app indir, hayatında oynayabileceğin en güzel oyunları oyna.